Zihnimizin çalışma şeklinin başarımızı nasıl bu kadar temelden etkilediğini hiç düşündünüz mü? Bugün Bill Gates gibi isimlerin kesinlikle okunmalı dediği bir kitabın, Carol Dweck'in çığır açan eseri Aklını En Doğru Şekilde Kullanmanın tam kalbine dalıyoruz. Bu analizin sonunda başarıya giden yolda zihniyetin neden neredeyse her şey olduğunu çok daha iyi anlayacaksınız. Bakın, Guy Kawasaki'nin şu sözü aslında kitabın etki alanının ne kadar geniş olduğunu tek başına anlatıyor. İster dev bir ekibe liderlik edin, ister bir çocuk yetiştirin, bu kitapta konuşulan temel prensipler gerçekten herkes için, hepimiz için geçerli. Cevap, hayatımızı sandığımızdan çok daha derinden etkileyen ama bir o kadar da basit, resmen devrim gibi bir ayrımda gizli. Aslında her şeyin başlangıç noktası şu: Zeka ve yetenek hakkında neye inanıyorsunuz? Dweck'e göre bu konudaki temel varsayımınız, zorluklarla nasıl başa çıktığınızdan tutun da başarısızlıklara nasıl tepki verdiğinize kadar hayatınızda her şeyi ama her şeyi şekillendiriyor. İşte o meşhur milyon dolarlık soru tam da bu. Yani doğuştan gelen bir yetenek paketine mi sahibiz, yoksa çabalayarak, öğrenerek yeteneklerimizi geliştirebilir miyiz? Vereceğiniz cevap, inanın hayatınızın bütün rotasını değiştirebilir. İşte Dweck de tam bu soruya verdiğimiz cevaplara göre biz insanları iki ana zihniyet kategorisine ayırıyor. Ve bu iki yol sizi bambaşka dünyalara götürüyor. Hadi gelin, neymiş bu zihniyetler bir bakalım. İlki, sabit zihniyet. Bu zihniyetteki insanlar şuna inanıyor. Zeka, yetenek, ne varsa doğuştan gelir. Yani size bir paket verilir ve o paket neyse odur, değişmez. Bu yüzden de hayattaki her durum onlar için adeta bir sınavdır. Sahip oldukları o sabit yeteneği kanıtlama sınavı. Diğeri ise gelişim zihniyeti. Onlar da tam tersini düşünüyor. Beyinlerinin ve yeteneklerinin sadece bir başlangıç noktası olduğuna inanıyorlar. Asıl olay çabayla, öğrenmeyle bu başlangıç noktasından ne kadar ileri gidebilecekleri. İşte aradaki en temel farklardan biri tam da burada ortaya çıkıyor. Zorluklar. Sabit zihniyet, ya yapamazsam, ya zeki olmadığım anlaşılırsa korkusuyla onlardan kaçarken, gelişim zihniyeti, harika, bu beni daha da güçlendirecek bir fırsat diyerek zorlukların üzerine atlar resmen. Peki ya çaba? Sabit zihniyete göre eğer bir şey için çok çabalıyorsan, bu senin o konuda doğal bir yeteneğin olmadığının kanıtıdır. Gelişim zihniyeti içinse çaba, potansiyeli performansa dönüştüren o sihirli formülün ta kendisidir. Belki de en can alıcı ayrım burası. Sabit zihniyet için başarısızlık bir sondur, bir felakettir, üzerinize yapışan bir etikettir. Gelişim zihniyeti içinse başarısızlık ne biliyor musunuz? Sadece bir veri. Tamam, bu yol işe yaramadı, başka bir yol deneyim demek için bir geri bildirim, o kadar.
İyi güzel de bu teorik kavramlar gerçek hayatta nasıl işliyor? Gelin şimdi spor ve iş dünyasından çok çarpıcı örneklere bakalım, olay tam otursun. Michael Jordan, çoğumuz için tüm zamanların en iyisi, değil mi? Ama bakın kendi ağzından ne diyor? Bu sözler, onun başarısının ardındaki o büyük sırrı, o zihniyeti gözler önüne seriyor. Başarısızlığı bir son olarak değil, başarıya giden yolda döşenen taşlar olarak görmesi. Bir düşünsenize, lise takımından atılması sabit zihniyetli birini tamamen pes ettirebilirdi. Ama Jordan için bu sadece daha çok, daha çılgınca çalışması gerektiğinin bir işaretiydi. O, yeteneğin sonradan inşa edildiğinin yaşayan kanıtıdır. Aynı prensip iş dünyasında da birebir geçerli. Başarısız bir ürün lansmanından sonra pes etmeyen, bunu bir öğrenme fırsatı olarak görüp daha iyisini yapan şirketler, gelişim zihniyetini benimsemiş liderler tarafından yönetilir. İnovasyon ve dayanıklılık tam olarak buradan doğar. Bu noktada peki ben sabit zihniyetliysem ne olacak diye düşünüyor olabilirsiniz. İyi haber şu ki zihniyetiniz kaderiniz değil. Onu bilinçli olarak değiştirebilirsiniz. Gelin şimdi nasıl yapacağımıza bakalım. Unutmayın, değişim bir seçimle başlar. Dweck'in dediği gibi zihniyet bir kas gibidir. Ne kadar çok çalıştırırsanız o kadar güçlenir. İşte Dweck'in bize sunduğu pratik yol haritası. Birinci adım, içinizdeki o sabit zihniyetli sesi duymayı öğrenin. Hani şu bunu yapamazsın ya da ya başarısız olursan diye fısıldayan ses. İkinci adım, bunun sadece bir bakış açısı olduğunu ve bir seçiminiz olduğunu fark edin. Üçüncü adım, o sese bilinçli olarak gelişim odaklı bir cevap verin. Belki hemen yapamam ama öğrenirim. Ve son olarak dördüncü adım, harekete geçin. O zorluğun üzerine gidin. Zihniyetinizi değiştirme yolculuğunuzda size yardımcı olacak inanılmaz derecede basit ama bir o kadar da güçlü bir araç var. Evet, sadece tek bir kelime. Ama bu kelime bakış açınızı tamamen değiştirebilir. Bir kapıyı kapatmak yerine kocaman bir yol açar. İşte sihir tam olarak burada gerçekleşiyor. Yapamam dediğinizde bu bir yargıdır, bir sondur. Ama henüz yapamam dediğinizde bu bir süreçtir. Geleceğe dair bir olasılık kapısı arar. Bu basit kelime başarısızlık algısını tamamen değiştiriyor. Artık o bir etiket değil, öğrenme eğrisinin bir parçası. Hatta bazı yenilikçi okulların öğrencilere kaldı demek yerine henüz başaramadı notu vermesi de bu felsefeye dayanıyor. Bu, öğrenmenin devam eden bir yolculuk olduğunu hatırlatmanın en güzel yolu. Bu analizi bitirirken bu soruyu size bırakmak istiyorum. Asla yapamam dediğiniz ama şimdi henüz yapamıyorum diye yeniden çerçeveleyebileceğiniz o şey ne? Belki yeni bir dil, belki bir müzik aleti, belki de kariyerinizdeki o zorlu proje. Unutmayın, potansiyelinizin sınırı zihniyetinizin sınırıdır.